Bir baksana, Ali olabilir.
Ha evet, otobüsün plakasını göndermiş.
Ah benim Ali'm be, kaçmaz ondan.
Otobüs on beş dakika önce otogardan ayrılmış.
Tamam, o zaman sen gözünü dört aç, plakayı görürsen söyle bana, olur mu?
Tamam.
Şu otobüs olabilir mi? Baksana.
Biraz daha yaklaş.
O mu?
Değil.
Öyleyse devam.
Çok kırdım babamı. Ya kızım deme dedim resmen. Çok ağır konuştum.
Yaşadığın olayın etkisiyle öyle davranman çok doğal. Çok normal bence. Babanı çok seviyorsun, ona çok düşkünsün çünkü.
Daha yeni tanıştık ama sanki yıllardır beni tanıyormuş gibi konuşuyorsun.
Hani bazen bir gün bir ömre bedeldir derler ya. Sanki seni hep tanıyor gibiyim.
Yaklaşsana. Ha, evet evet Ali'nin verdiği plaka.
O zaman umarım yolcular onlara erken mola verdirdik diye çok kızmazlar.
Dur dur! Baba! Durun! Baba! Ha, burada burada baba. Baba dur! Baba! Durun! Lütfen!
Gonca.
Durun! Şoför bey durun lütfen. Baba lütfen, lütfen dur. Şoför bey lütfen bir durun.
Şoför bey, kızım.
Acil bir durum var galiba. Duralım mı?
Lütfen durabilir miyiz?
Baba. Baba. Özür dilerim. Senin hakkın ödenmez. Evet, sen annemden bana kalan tek yadigarsın. Çok özür dilerim.
Kızım. Canım benim. Canım kurban olurum ben sana.
Gitmiyorsun değil mi bir yere?
Sana kim kahvaltı hazırlayacak?
Sen.